Arkadaşlar nasılsınız? Ha? Kusura bakmayın ama ben hapishaneyi çok iyi biliyorum. Biliyorum. Özgür olmamak, böyle dört duvar arasına sıkışıp kalmak bir de bu koşullarla. Yani bir avuç gökyüzüne muhtaç olmak nedir gerçekten biliyorum, iyi biliyorum. Ben anlıyorum, ben sizi anlıyorum. Ama ben buraya başka bir sebeple geldim. Buraya başka bir şey için geldim. Ben hepinizi, seni, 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 hepinizi, hepimizi özgür bırakmak için geldim. İyi. Geç güzelim, geç.
Hanım ne yapıyorsunuz? Korkma kızım, korkma, korkma. Delirtme beni be!
Ya konuşma! Konuşma! Hayvanları tıkmışsın, kafese tıkmışsın, satıyorsun, satıyorsun, pislik misin?
Delirtme beni be! Yürü!
Ya bırak! Bırak kolumu! Kıpırdama! Yazık değil mi kardeşim bu hayvanlara? Seni böyle kafese tıksalar güzel mi? İyi bir şey mi? Hoşuna gider mi senin?
Tamam da benimle ne alakası var?
Ne demek ne alakası var ya? Ne demek ne alakası var? Barınaklarda bir sürü hayvan var, bir sürü. Hepsi muhtaç, ilgiye muhtaç. Yazık değil mi?
Helal olsun kız, kimin sevgilisi? Ver kız sosyal mesajını.
Lütfen sakin olun hanımefendi.
Bırak beni. Benim çoluğum var, çocuğum var.
Tamam, önce sen hayvanları bırak.
Meltem, ben geldim.
Hoş geldin.
Ne derdin var söyle bana hadi. Hiçbir şey yapmayacağım, söz.
Duydum onları ben.
Kimleri?
Hayvanları. Hepsi tutsak. Onların da sevgiye ihtiyacı var. Onlar da üşüyor. Biz sokakta her gün yanlarından geçip gidiyoruz. Zaten dışarıdakiler sahipsiz. İçeridekiler tutsak. Biz niye, neden böyle bu kadar duyarsızız ya?
Ne dediler sana?
Yardım istediler.
Ben yardım edeyim.
Et benim beynim uyuşuyor. Uyuşuyor, delirecek gibi oluyorum. Gerçekten delire delire öleceğim. Delire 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 delire.
Yok, ölmek yok. Ölmek yok Sıpa gözüm. Eğer biz delireceksek mutluluktan delireceğiz. Bizim mutlu olmamız lazım Meltem. Çok büyük eminim var.
Ben hayvanları neden duyuyorum peki?
Çünkü birinin duyması lazım.
Ben, ben doktor doktor bir şeye götürmem gitmiyor ki. Araba hiçbir yere gitmiyor.
Tamam. Tamam söz bak. Buradan çıkar çıkmaz götüreceğim, tamam? Biz de bir buradan çıkarsak oh işte hep beraber mutlu olacağız ya.
Olamayacağız. Ben olamayacağım.
Meltem sen yine niye böyle diyorsun ki ya? Niye ensayı karartıyorsun?
Benim hayatım böyle işte. Hep girdap gibi. Ben ne kadar dönüp dolaşırsam sonunda aynı kuyuya yuvarlanıyorum.
Sıpa gözüm bak öyle deme. Ne olur öyle deme. Ya mutlu olacağız. Bizim mutlu olmamız lazım. Bak düne kadar nasıl mutluyduk ya. Yarın da öyle olacağız. Buradan bir çıkalım. Ha benim sıpa gözüm. Ha? Ama Meltem ben laf anlatıyorum burada ya. Ben burada laf anlatıyorum. Ya hastane bura. Nereye gidiyorsun acaba ya? Sürekli bir koşturma içindeyiz, anlamıyorum ki. Hastanedeyiz. Nereye gidiyorsun yani? Meltem. Meltem dur.
Zülfo yaklaşma.
Meltem. Kurban olayım in oradan aşağı. Ne olur in.
Ben hiçbir zaman mutlu olamayacağım. Ama sen olabilirsin. Bunu sakın unutma.
Meltem.